Diyarbakır'da kavşak sinyalizasyon çalışmaları sürüyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından ulaşım ve trafik güvenliğini sağlamak amacıyla Profesör Necmettin Erbakan Bulvarı Mesut Yılmaz Caddesi kesişimi ile Yılmaz Güney Musa Anter Caddesi kesişiminde sinyalizasyon sistemi kuruldu. Ulaşım Daire Başkanlığı, trafik güvenliğinin sağlanması, kavşakların düzenlenmesi, planlanması amacıyla trafik yoğunluğunun gözlendiği kavşaklarda çalışma yürütüyor. Bu çerçevede Kayapınar ilçesinde trafiğin yoğun olarak gözlendiği Profesör Necmettin Erbakan Bulvarı Mesut Yılmaz Caddesi kesişimi ile Yılmaz Güney Musa Anter Caddesi kesişiminde bulunan kavşak sinyalizasyon sistemleri kuruldu. Kurduğu sinyalizasyon sistemleri sayesinde trafik kazalarının engellenmesi, ulaşım ve yaya güvenliği sağlayan ekipler, iki kavşakta da sinyalizasyon çalışmalarına başladı. Büyükşehir Belediyesi, yol güzergahlarında bulunan kavşaklarda trafik akışının düzenli ve güvenli bir şekilde sağlanması için sinyalizasyon çalışmalarını sürdürecek.
Abi bizi çektirme.